Reflü, mide asitinin boğaza doğru geri kaçmasıdır. Asitin boğaza gelmesi, boğazdaki dokuların tahriş olması anlamına gelir. Boğazdaki dokular kalınlaşır ve şişer ve kızarır. Biz bunu boğazda yanma, kuruma, batma ve boğazda gitmeyen bir balgam ve gıcık gibi hissederiz. Özellikle sabahları uyandığımız zaman bu problem daha sıktır. Stresli olduğumuz dönemlerde artar ve özellikle de yanlış besinlerle, asitli besinlerle tükettiğimiz zaman bu problem daha çok ön plana çıkar. Tabi boğazımıza geldiğimiz zaman bu asit ses tellerimizi yakacak ve bunun da yanlış titreşmesine, bozuk titreşmesine sebep olacak. Bu da ses kısıklığına neden olur. Reflü sesi çok tipiktir. Sabah uyandığınız zaman sesiniz kalın kalkarsınız. Sanki mahmur dediğimiz ses aslında reflü sesini tanımlar. Boğazdaki o balgam ve gıcığın dışında ara ara kuru öksürükler olabilir. Ses akşama doğru düşer, yorulur, enerjisini kaybeder ve sonra tekrar açılır. Fakat gene ertesi sabah uyandığımız zaman ses gene kalın ve bozuk kalkacak durumda kalırız.